Merhaba dostlar, Birebir programının ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümde marka konuğumuz Commander Nutrition. Commander Nutrition'ın genel müdürü ile yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde abonelerimizin ve takipçilerimizin diledikleri soruları sorabileceklerini söylediler ve bu konuda da gayet şeffaf olduklarını belirttiler. Şimdi sıra sizde. Commander Nutrition'a dilediğiniz ve merak ettiğiniz ürünler hakkında, marka hakkında, üretim hakkında her şeyi sorabilirsiniz. Sorularınızı videonun altına yorum olarak ekleyin arkadaşlar. Biz de sorularınızı Commander Nutrition ile paylaşalım. Şimdi sıra sizde.